Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün bebek battaniye süslemelerinde ve bebek yeleklerinin süslemelerinde kullanabileceğiniz bu ayıcık modelinin yapımını anlatacağım. Modelimize sihirli halka yaparak başlıyoruz. İpimi şu şekilde parmağıma doluyorum. Sihirli halkamı yapıyorum. Bu sihirli halka yapımını daha önceki videolarımda daha detaylı bir şekilde anlatmıştım. İsterseniz izleyebilirsiniz. 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. İpimi tığıma doladım. Yapmış olduğum halkamın içerisine banıyorum. İpimi iki çekişte çekiyorum. Tekrar ipimi tığıma doladım. Halkamın içerisine banıyorum. İpimi iki çekişte çekiyorum. Bu şekilde halkamın içerisine 12 tane dolgu yapıyorum arkadaşlar. Ben 12 tane dolgumu tamamladım arkadaşlar. İlk başta çekmiş olduğum 3 zincirin tepesine banarak kaydırma yöntemiyle örgümü birleştiriyorum. 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. İpimi tığıma doladım. Hemen sıradaki boşluğuma 2 tane dolgu yapıyorum. 1, 2. Tekrar sıradaki boşluğuma da 2 tane dolgu yapıyorum. 1, 2. Alt sırada yapmış olduğum dolgu sırasındaki dolguların her birinin tepesine ikişer dolgu yaparak başlangıç yerime kadar geliyorum arkadaşlar. Bu sırada toplamda 24 tane dolgumuz olacak. Ben başlangıç yerime kadar geldim arkadaşlar. Şu anda 23. dolgumu yaptım. İpimi tığıma doluyorum. İlk başta çekmiş olduğum zincirin dibine banıyorum. İpimi iki çekişte çekiyorum. 24. dolgumu yapıyorum. 3 zincirin tepesine banıyorum. Kaydırma yöntemiyle örgümü burada birleştiriyorum.
3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Hemen ilk sıradaki dolgumun tepesine banıyorum. Buraya 2 tane dolgu yapıyorum. Aynı yere. Sıradaki dolgumun tepesine bir dolgu. Diğer sıradaki dolgumun tepesine 2 dolgu, 1, 2. Sıradaki dolgumun tepesine bir dolgu. Alt sırada yapmış olduğum dolguların birine çift, birine tek dolgu yaparak başlangıç yerime kadar geliyorum arkadaşlar. Ben başlangıç yerime kadar geldim arkadaşlar. Bu sırada toplamda 36 tane dolgumuz olacak. Çekmiş olduğum 3 zincirin tepesine banıyorum. Kaydırma yöntemiyle örgümü burada birleştiriyorum. Şimdi kulak kısmını yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Ben kulağı örgünün birleşim yerine denk getirmemek için kaydırma yöntemiyle 2 dolgu ilerliyorum. 1, 2. Bir zincir çekiyorum. İpimi tığıma doladım. Hemen sıradaki dolgumun tepesine banıyorum. İpimi iki çekişte çekiyorum. Burada aynı yere 7 tane dolgu yapıyorum arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hemen dibindeki boşluğa dolamadan sık iğne yapıyorum. Bir tane sık iğne yapmış oldum. İki kulağımızın arasında 7 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 sık iğnemi yaptım. İpimi tığıma doluyorum. Hemen bir sonraki dolgunun tepesine banıyorum. İpimi iki çekişte çekiyorum. Aynı yere 7 tane dolgu yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hemen sıradaki boşluğa kaydırma yöntemiyle sık iğne yapıyorum. Bir tane daha yapıyorum. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum arkadaşlar. İpimi de içeriye alıyorum arkadaşlar. Modelimizin örgü kısmını bitirdik. Şimdi işleme kısmına geçiyoruz. İşleme kısmında iğnemize siyah ipliğimizi takıyoruz ve düğüm atıyoruz arkadaşlar. Benim ipim ince olduğu için ben ipimi 4 kat yaptım. İşlememize gözlerden başlıyoruz. İlk gözümü ikinci dolgu sırama ve kulağın orta hizasına yapıyorum. İğnemi şöyle alttan geçiriyorum. Üstten çıkarıyorum. İpimi çıkardığım yerdeki dolgunun hemen yanından iğnemi tekrar aşağıya geçiriyorum ve ipimin çıkış yerinden iğnemin ucunu çıkarıyorum. İpimi iğneme iki defa doluyorum. Doladığım yeri tutuyorum. İğnemi çekiyorum. Tekrar ip dibinden aşağıya geçiş yapıyorum. Birinci gözümü yapmış oldum. Sırada ikinci gözüm. Tekrar ikinci dolgu sırama ve kulağın orta hizasına yapıyorum. İğnemi şu şekilde alttan geçiriyorum yukarıya doğru. Hemen ipimin şuradaki solundaki dolgunun dibinden aşağıya doğru iğnemi geçiriyorum. İpimin çıkış yerinden iğnemi çıkarıyorum. İğneme iki defa ipimi doluyorum. Doladığım yeri tutuyorum. İğnemi çekiyorum.
Hemen dibinden tekrar aşağıya iniş yapıyorum. Gözlerimi tamamlamış oldum. Sırada burnumuzu yapıyoruz. Burnumuzu birinci dolgu sıramıza tam iki gözün ortasına yapıyoruz. Şurada 1, 2, 3, 4. 4 tane dolgumuz vardı. Tam onun şu şekilde arasına. Aşağıdan ipimi, iğnemi geçiriyorum. Hemen dibindeki dolgudan aşağıya iğnemi geçiriyorum. İpimin çıkış yerinden iğnemi çıkarıyorum. İpimi iğneme iki defa doluyorum. Doladığım yeri tutuyorum. İğnemi çekiyorum. Hemen burnumun dibinden aşağı iniyorum. Burnumuzu da yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi ağız kısmına geldik. Şu başlangıç noktamızın içerisinden iğnemizi çıkarıyoruz ve burundan bir tane tel alıyorum. İğnemi çıkarıyorum. Hemen şu alttan tekrar ipimi aşağıya geçiriyorum. Ağzımızı yapmak için iki dolgu sağa kayıyorum. İki dolgu ileriden ipimi çıkarıyorum. Tekrar şuradan aşağıya iniyorum. Tekrar 1, 2. 2 dolgu sola kayıyorum. Aşağıdan ipimi çıkarıyorum. Tekrar şuradan geri aşağıya iniyorum. Evet arkadaşlar, ağız kısmımızı da tamamlamış olduk. Buraya düğümümüzü atıyoruz. İpimizi kesiyoruz.
Şöyle düzelteyim ben bir iğneyle burnumuzu. Evet. Evet arkadaşlar, ayıcığımızı tamamlamış olduk. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.